Hele İstanbul'un hali hiçbir yere benzemez. Seneler evvel Şam'ın meşhur Hamidiye çarşısı vardır. Suk el Hamidiye, Sultan Abdülhamit yaptırdığı için bu ismi taşır. Dükkancının biri bağırıyor. Akmışa İstanbuliye. İstanbul kumaşları. Malını satmak için. Yanına yaklaştım. Bey abicim dedim, Şam'ın üç şeyi meşhur. Tatlısı meşhur, kızı meşhur, kumaşı meşhur. Tamam. Hal böyleyken siz neden İstanbul kumaşı satıyorsunuz? Daha doğrusu İstanbul kumaşı mı satıyorsunuz dedim. Adamcağız şaşırdı. Sonra izah etti. İstanbul kumaşları İstanbul'a layık. Yani fevkalade güzel kumaşlar manasına geliyor. İstanbul malı kumaşlar demek değil. Şam'da kaldıkça İstanbuli tabirinin büyük bir medih ifadesi, büyük bir övgü kelimesi olduğunu da öğrenmiş olduk.